Evet arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şurada yazılıyor arkadaşlar. Sol üstte ya da sağ üstte yazılıyor arkadaşlar. Silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Özür dilerim bir şeyde arkadaşlar. Ben gece, yani gece sanmışım, cuma günü olduğundan. Gece sanmışım aslında bugün cuma günü ama gece sanmışım cuma günü. Özür dilerim arkadaşlar sizden. Ve oyuna giriyorum arkadaşlar. Bu da bir mobil oyunu. Size gerçekten mobil oyun buldum arkadaşlar. Ben bir hata yaptıysam ikinci hatamı yapmam arkadaşlar. Şimdi benim ekibim bu. Yani bunları bakın üzerine geldiği zaman yani dost diyor. Hep bunlar düşman. Böyle tek tek kafalarına indireceğiz arkadaşlar. Ben biraz öğrendim oyunu. 2 saat falan oynuyorum. Güzel oyun, bakın damlar var falan şöyle. Küçük şekilde bakın. Bum. Lan. Bum. Aha. Bak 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 bak. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Ben arkanızdan dolandım. Bum. Arkadaşlar böyle işte bir oyun. Aslında güzel bir oyun. Ve kısa ve öz bir oyun. Yani güzel. Sniper'lar var yani bu şey gibi, nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim arkadaşlar? Unuttum lan ben oyunun adını. Bakın mesela bir sniper aldım. Unuttum ben o oyunun adını. Herifini diyecektim. La oğlum ben ne yapayım? Aha bakın. Şimdi şuradan gelecek bir hangisi ya da şuradan. Hiç kimse gelmiyor. Aa gelmişler, ateş ediyorlar kankiler. Bakın. Sniper. Dunk. Da hadi be. Hop vurdum. Hop. Hop. Arkadaşlar böyle farklı farklı haritalar var. Bu benim en sevdiğim bir kere harita arkadaşlar. Bunu 2 veya 3 defa 3 kere falan oynadım arkadaşlar. Öğrendim yani oyunu. Bak. Neredesin lan? Son kişi arkadaşlar kaldı. Yukarıda bizden 6 kişi kimse ölmemiş. Oh! Yukarıdan atlayınca arkadaşlar hasar yemiyorsunuz. Böyle AVM var. Bum. AVM. AVM. Aa bu taraftan gideceğiz aynen. Şimdi buradan bir kişi hemen bizi karşılayacak. Yok. Oha. Bakın neredeymiş. Arkadaşlar böyle de benim dostlarımı ve onların dostlarını izleyebiliyorum. Bakın şu vurmuş beni. Oo helal lan. Kanki ilerleyin. Hadi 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 hadi. Çabuk lan çabuk çabuk. Oğlum bu ne? Ah tamam. Aa birisi savaşıyor lan. Bir kankim girmiş içeri.
Ha uf. Of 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 of. Oğlum ne yaptın ya? Tüh, ben reset diyorum. Allah. Diyor bastım. Reset. Reset deyince arkadaşlar yani çıkıyor oyundan. Başka kimselerle herhalde. Bunları alalım bir. Aa, AVM alamadım. O zaman bunu alırız. Param yokmuş AVM. Bakın. Herkes silahla şimdi gelecek. Ben tabancayla. Hadi bakayım. Nasıl bir şovmenim ya. Bum. Bum. Adam da tabancaylaymış lan. Bir taramalı yok mu ya? Aha, birisi sniper'la yargı dağıtıyor. Yargı dağıtıyor. Sen mi dağıtıyorsun lan? Yo, yukarı. Oğlum kime sıkıyorsunuz? Burada kimse yok lan. Allah, arkadan gelmiş birisi. Lan nerede bu? Allah'ım ya. Oğlum bırakın biraz lan. Arkadaşlar böyle de tablomuz var. Evet arkadaşlar, çok kolay bir oyun. Cidden çok kolay bir oyun. Yani bence oynayabilirsiniz. İsterseniz tabi. Sizin isteğinizle ben gidiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz yani siz beğenirseniz oyunu, hatta ben seri bile yaparım bu oyunu. Yani bam bam diye kafalarına vururuz. Şöyle bir de şöyle vuramıyorum. Allahu Ekber, arkadan da gelmişler. Hayırlısı olsun, sen kimsin lan? Hı, kardeşim. Kanki. Hem bu da minigun almış. Arkadaşlar bütün bir silahları tanıtacağım size. Şuraya gireyim bir. Yine sıktılar. Lan arkamdaymış. Kanki vurun lan. Aa, bir sniper şu varmış. Bu da yargı dağıttı herhalde. Sen kimsin lan manyak? Yo, üçüncüymüş. Manyak. Manyak. İkinci kim? Dur bakalım. Aa, şuymuş zaten. Şu. Bu nerenin yargını dağıtıyor ya? Arkadaşlar böyle de dışarıdan bakabiliyorsun detay. Şöyle. Adamın tipi böyle. Kendi tipimi bakamıyorum lan nasıl bir tip olduğunu. Bakın arkadaşlar şu anda pompalılar var. Bakın mesela bir pompalı alayım. Şurada farklı farklı silahlar var. Hangi silah istediyseniz alın bakın. Şöyle bir silah var. Pompalı aslında ya. Bum. Bir de çabuk mermisini dolduruyor bak. Hop doldurdu, bitti. Kanki bak. Bum. Bum.
Hop. Bum. Uf. Headshot. Var mı lan burada kimse? Hepsi öldü mü lan buradakiler? Bir de bunu göstereyim size arkadaşlar. Şöyle şöyle vurun. Yani bir bu bir yok. Bir bu bir yok. Neredesin lan? Pat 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 pat. Böyle vuruyor yani. Kolay aslında. Kolay, basit bu oyun. Şuraya gidip daha fazla şeyler göstereceğim size arkadaşlar. Daha fazla silah göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir de doğduğunuz yerde durmanız lazım ki silah alasınız. Ben doğduğum yeri unuttum. Mükemmel bir şekilde unuttum. Dırırı dırı. Unuttum lan. Aa, bu da arkadaşlar slow motion. Slow motion. Buf buf buf. Doink. Oha, çok iyi çeviriyormuş. Buf. Bum. Bum. Lan son kişi ya, hadi neredesin? Dal lan. Evet. Evet. Delirtme lan beni, neredesin? Neredesin lan? Neredesin lan? Arkadaşlar böyle bir hata yaptım. Lan burada adamın eli çıkmış. <laughs> Eli çıkmış adamın. Stop motion nerede lan? Stop motion seveyim bir. Stop motion neredesin? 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 Bum. Bum. Bunda sniper var galiba. Galiba. Yok, yokmuş. Bunu alalım bir arkadaşlar. Bakalım nasıl bir silahmış. Bu da tarıyor. Aha. Tır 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 tır. Ana, bunda sniper varmış lan. Arkadaşlar ben sniper'la iyi bir yerde biliyorum yani. Atış yapmayı. Aa. Kar 98. 8. Bum. Buraya binmiş. Bir Allah. Lan sen A14'müş. Al sana ben 20 vurayım. Lan silah nerede? Şunu alacaktım. Aha. Dırrrr. Arkadaşlar 9. Helal olsun. Bak. Amma vuruyor be. Sabaha kadar tara yani. Bak. Dar, şurada var bir kişi. Tara lan hadi. Oha, tek attım. Vurup vurup sonra tek attım. Neredesin lan? Tüh sana sniper'ına. Sniper'la çok iyi vuruluyor abicim. Yeah. Baksana. Onu. Adam buraya nişan alırken şuraya vurdu. Ne salak bir oyun lan bu.
Reset diyorum arkadaşlar ben. Tabii ki de reset. Bensiz arkadaşlarım bir şey yapamıyor. Aslında çıkalım arkadaşlar. Benim süper yani olduğum yere gideceğim arkadaşlar. O şeyde burası. Lan senin reklamına ben. Lan hadi. Böyle de reklamları niye yapıyorlar lan? Niye yapıyorlar? İstemiyorum abicim. Oyun oynarken reklam çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu sefer düşman oldum. Bu sefer asker değilim. Bu sefer asker düşman yani şeyden kaçtık yani. Bakın karşıda askerler var. Biz hapisten kaçtık, onlar da bizi öldürüyor. Hani var ya, kaçarsa vur diye şeyleri vardı filmler. Filmler. Ben çok film izlemeyi seviyorum arkadaşlar. Yani Deadpool ya da her türlü filmi izliyorum arkadaşlar. Ne filmi gelirse izliyorum. Hem şimdi oldum lan. Ne almadım. Kanki kime sıkıyorsunuz? Bum. Bum. Lan vur. Arkadaşlar bir de böyle vurunca yani vurdun ya para kazanıyor. Bakın yukarıda para gözüküyor. 400 oldu hatta. Alamıyorum. Ben 400'den bir şey alayım. Mesela bu sniper aldım arkadaşlar. Bu sniper da iyi aslında. Hop. Hop. Bakın. Kafadan indiriyorum adamları ama benim burada iyi olduğumu herkes bilir. Herkes bilir. Şimdi hop. Ana bunlar buradaymış lan. Bakın arkadaşlar. Düşman değiller. Biz düşmanız. <laughs> Kötülük karanlık yapıyoruz. <laughs> Aha burada birisi var. Bum. Oha adam tek attı lan. Nereden vuruyorsun sen lan? Şuradan. Gel dostum. Al sana kafadan. Bir de sağda arkadaşlar gösteriyor kim vurdu diye. Gördüğünüz gibi ben birinciyim. Bu. Şimdi arkadaşlar böyle de insanların yani şeyine gidebiliyorsunuz. Şimdi böyle vurup falan uzaktan vurup falan olmuyor diyelim. Yetenekli değilsin diyelim. Böyle milletin sığınak diye tabir ettiğimiz yere gidiyorsunuz. Sonra buluyorsunuz o adamı. Adam nerede? Bizim yere gitmiş galiba aynı. Bakın arkadaşlar. Vurmuyorum. Bakın kim. Oo.
Vurmayarım dedim. Sen niye vuruyorsun bana? Bak bu da nasıl vuruyor oğlum, yaklaşsana vur buna bir tane. Bak duvara duvara vuruyor. Hey ya Rabbim ya Resulallah be. Evet arkadaşlar, böyle bir oyundu. Umarım sevmişsiniz. Umarım da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar böyle tip yani nasıl lan? Aa, nasıl? <laughs> Böyle arkadaşlar mobil oyunlar istiyorsanız video beğenmeniz yeterli. Ya da bildirimleri sadece açın arkadaşlar. Abone mabone like make atmayın bile arkadaşlar. Sadece bildirimleri açın arkadaşlar. Çoğu kişi bildirimleri açmıyor gördüm. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun. Ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.